Elimizde görmüş olduğunuz gibi ninja bıçakları var arkadaşlar. Oy, güzel vuruyor. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün arkamda görmüş olduğunuz balonlar ve bu karpuz, buna karpuz, pulumumu verin. Evet, şimdi ilk önce bunu bir karpuz yapalım. Karpuz aldık, kabak gibi bir şey. Boyalar gelsin. Oğlum, oğlum ilk önce tek boya verilir. Bunları bir renklendirelim değil mi? Bak taktiğe bak. Taktiği görüyor musun? Şimdi o dönecek ters, ben böyle boyayacağım bak. Yemin ediyorum Batuhan yanımda bok yemiş.
İşi bıraktı Tugay abi.
De yararı yoktu.
Karpuzu neden yeşile boyadın?
Pardon, ben niye yeşile boyadım bunu? Şimdi adamlar demeyecek mi? Bunu hayvana verecektin. Neyse artık bizim hayvanlar yer arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kerim niye öyle uzun uzun baktın?
Sefa senden bak.
Sefa'yı niye çektin? Ne oluyor? Arkadaşlar karpuzlarımızı yani genelde biliyorsunuz çoğu dikkat ediyoruz. Olabildiğince her şeye böyle israf etmemeye gayret gösteriyoruz ama arada oluyor. Yani bu içeriği çekmek için zaten karpuzu bir hafta önceden aldık. Zaten bunun içi zaten çorba gibi olmuş. Hayvanlara da verilmez ama bizim Sefa falan. Evet şimdi tekrardan <laughs> okey, Sefa bak. Ne diyorsun? Sen de insansın, hayvandan gelme der misin yani? He, ben de hayvandan gelmeyeyim.
O zaman ben de insan.
Yoksa senin seni maymunlar mı yaptı?
Ananı! Yok canım. Kudum sen amcanla nasıl konuşuyorsun?
Hayır benim amca, seninle alakası yok. Hani belki diyorum.
Kısa ve özet Mokoko is coming. Amelius modundan çıkartıyorum seni. Kahrol düşman.
Cellat gibi oldum, getir artık ya. Bu nedir lan? Oğlum hiç üşenmiyorsunuz bu tişörtleri falan değiştirirken ya. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Elimizde görmüş olduğunuz gibi ninja bıçakları var arkadaşlar. Bu bıçaklarla gözümüz kapalı bir şekilde buraya fırlatacağız. Bütün ekip. Ve şimdi size iğrenç bir karışım gösteriyorum. Ne yapıyorsun lan it? Bu videoda kendi kimyasal şeylerimi yapacağım. İnşallah bana sekmez. Biraz ejderha sidiği, az bir şey inek sidiği, domuz yağı, kertenkele boku. Balon bir puan, bu karpuzumuz üç puan. Toplamda en çok videonun sonunda puan elde eden, gözü kapalı bu arada, beni de vurabilirsiniz. Onun için ben siz atacağınız zaman sizi şuradan izleyeceğim. Emce zaten orada yerini aldı. Serkan da yukarıdan izleyecekmiş.
Ya beni bilmeyen yok da ben gördüğümü vuramıyorum. Göremediğimi nasıl vuracağım ben çok merak ediyorum.
İşte olayımız orada başlıyor.
Ama haksız adalet.
Gerçi sen gözü açıkla atabilirsin. <laughs> Ne olsa vuramayacaksın. Ama maraza bak, maraza bak.
Ha, bu doğru.
Ne yapıyorsun lan burada? İstersen benim aykırı bağlama. Ne bakıyorsun lan? Hey!
Arkadaşlar balon bitene kadar atacağız. Gözümüz kapalı bir şekilde. Karpuz dediğim gibi üç puan, e, balonlar bir puan. Bakalım herkes neler yapacak. Taş kağıt makas yapmayalım bence. Tek tek söyleyeyim. Emcik bir atsın, ikinci Batuhan atsın, üçüncü Serkan, en son ben atayım. Oğlum bunun kafasına geçmiyor. Emice şu an görme ihtimalleri sıfır diye düşünüyorum.
Görsene telaşlanmaya gerek yok, zaten vuramıyor.
Evet kameraman. Oğlum dur bir dakika dur hemen.
Aa.
Emice geliyor. İlk bıçağını atıyor.
Böyle doğru mu? Doğru mu?
Vallahi bilemiyoruz artık. Olayı sana bırak.
Kanka ama bir yörüngemi belirleyin
Bak
Tamam tamam.
bari.
bu.
Yönün bu. Evet Emice başlıyor. Emice'ye bir tur döndürdük ve Emice dokuz tane bıçak.
Doğru mu yerim? Doğru mu?
Doğru doğru. Al.
Atamadın.
Yavaş yavaş.
Oo, oo bayağı yaklaştı. Oo yavaş at lan gavur.
Oo. Aa.
O bir.
Oo.
Bir.
At at.
Olmadı.
Aynen.
Olamadı ki.
Aynen.
Yanlış yanlış.
Aa, aynen aynen. Ve geliyor.
Kes. Çöz. Arpazı.
Tam tersi abi.
Emice oo yere sapladı bu arada.
Allah seni.
Oğlum var ya siz beni çok kötü trollüyorsunuz. Bir tane de tahta
Vallahi trollemiyor.
Abi yemin ederim trollemiyorsun. Allah seni.
Evet.
Aa kırıldı.
Emice toplamda bir puan kazandı. Alkışlıyoruz.
Şimdi bu üç puan yok.
Evet.
Buna vurması değil, buna saplanması gerekiyor değil mi? O üç puanı alabilmek için.
Tabi tabi kesinlikle evet. Arkadaşlar siz olayın daha ciddiyetinin farkında değilsiniz ama ben onun içine neler yaptım bilmi yani bilmiyorsunuz. Bak sadece oradaki görseller değil bu arada. Sırada Batuhan'da arkadaşlar bu tarz videonun devamını isterseniz eğer ki bunun ikinci versiyonunu arkadaşlar baltayla yapmak istiyorum.
Oo.
Bu görmüş olduğunuz el baltasıyla arkadaşlar ikinci serisini yapabiliriz ama bu videoya yüz bin like bekliyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sene beş milyon hedefliyoruz ama hala üç milyon bile olamadık.
olacak.
Başarır mıyız sizce? Yorumlara yazın.
Atıyorum.
Dur oğlum manyak, önünde ben varım. Batuhan'ın yönünü hazırlıyoruz. Batuhan hazır. Oo, bravo.
Oo. Koklayarak mı vuruyor?
Oy güzel vuruyor.
Sekecek gibi hissediyorum ama neyse.
Bence bu izliyor. Ne?
Bu nereden bil?
Bir dakika. Doğru söyle. İzliyor mu izlemiyor mu?
Vallahi izlemiyorum.
<laughs> İnandık, merak etme. Lan. Toplamda üç attı. Yavaş lan. Kaç tane attı? Evet. Ay patlayabilirdi bu arada. Patlayabilirdi. Ananı şansa bakar mısın ya?
Vallahi
Harbi şans bu arada.
Yani götüne bal, <laughs> bal mı döktün ya?
billahi ya.
Oy.
Evet. Batuhan'ın toplamda iki puanı var arkadaşlar ve sırada Serkan geliyor. Serkan'a bakacağız. Bak alacağım baba. Ver bir tane elime. Alacağım böyle. Şöyle bir bıçağa bakacağım. Ha.
Lan dur.
Ve karşımızda yürüyen pardon e, sinek geliyor. Serkan'ın toplamda dokuz tane bıçağı var. Serkan'ı döndürüyoruz. Ey. <laughs>
Oy.
Aa.
Oh my god.
Oo.
Oh yeah.
Oo.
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 Geldi.
Yok şeftali.
Oo.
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 Çok seksi atıyorsun Serkan.
Oy.
Amenin. Baba baba bak bak hareketlere bak.
Bak. Bak kendisini yılan yaptı bak.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Amenin.
Amanın.
Oğlum bu nereye çarpıyor patır kütür?
Oğlum tahtanın sesi.
Oğlum.
Hadi lan, tahtanın sesini de mi duymuyorsun?
Lan çatıyor bu tahta sesi ne?
Yok ben.
Amına yere vuruyorsun, yere yere.
Bu ne oğlum?
Serkan'ın hiçbir puanı yok arkadaşlar.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Bu arada şurada görüyorsunuz bıçağı bir yardım burada.
Ama vurmuşum kanka, hakkım yani.
Vurmuş olabilirsin.
Oğlum başta sordum ben, adam verdi cevabını.
Oğlum bu bıçak buna girmez ki.
Girer.
Girer.
Oha ne bu? Karbon fiber a**ına koyayım.
En sona kaldım. Kaç tane bir sürü balon patladı orada.
Ama şimdi şöyle bir mevzu var. Aramızdaki en iyi eğim olan sensin. Her türlü uçana kaçana tek atar.
Bir dakika babacığım bak ben yardım edeceğim sana.
Bir dakika, hayır bunu bu.
Bir dakika kardeşim, şöyle bir önce bir yerine getir. Böyle.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ben size böyle mi yaptım yani?
Ya bir şey yapmıyorum oğlum, yerine getiriyorum.
Bak hep bu şerefsiz Batuhan.
Tamam.
Vallahi yerine getiriyorum. Bak tam şunu, evet burası. Şimdi döndürüyorum.
Bak siz nelik yapıyorsunuz ha.
Yok yok.
Vallahi bitmeyecek ya. üç, iki, bir. Şöyle bir dön. Bir tane daha dön. Tam burası.
Senin eğim iyi olduğundan seni iki tur döndürdük. Gel.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Yaklaşma.
Eğer burasıyla benim de her bildiğim yalan.
Yok yok gel gel.
Bu
Tamam hakkını kaybettin.
Hocam gitti gitti.
Hakkını kaybettin. Hakkını kaybettin.
öyle bir şey yok.
Gitti.
Sokarım vallahi sana bunu. Hadi ver bir tane bıçağımı.
Yerde bulursan alırsın.
Patlattı.
Oo adam.
Evet.
Biraz bu tarafa gel.
Kardeşim kopya verme ya kuzenim bu nedir ya?
Yok yok kopya vermiyorum. İki tur döndürdüm. Oy! Lan dibinden sıyırdın ha.
Onun arkasından duman mı çıktı?
Ne yapıyorsun lan sen?
Oo.
Bu taktik maktik yapıyor çatı.
Oo!
Arkasını soktu. Nasıl soktu? Arkasını soktu amına.
<laughs> Bu altı puan.
Ters sokmuş.
<laughs> Benim bir tane daha bıçağım benim.
Tamam.
O yerdeydi, onu bulursan atarsın.
Lan.
Oo, sıyırdın ha.
Lan sanki yerdeki bıçağını bulmana ihtiyacın mı var?
Ver.
Batu ver lan bıçağını.
Bir dakika, kendi bıçağımı.
Yok onu koy.
Oha.
Bu babanın emaneti okunmuş bıçağı.
Tamam ver.
Okuduğu gibi at.
Tamam.
Yok.
Buraya mıydı?
Yok şu tarafa doğru.
Şöyle.
Yok yok.
Heh, buradan atacaksın sen. Allah.
Yok mu bir tane daha karpuzu vurması? Vurdun ama girmedi.
Oy!
Girmedi.
Kartopu vurdu gene ama saplamadı.
Karpuzu vurdun ama girmedi.
Allah çarpsın lan. Oo, buraya mı vurdum? Ananı avradını ya.
Buraya vurdum.
Benim dört puanım var. Şu an ekibe bayağı bir fark at.
Benim iki.
Senin iki yeni yedin. Ve sırada Emice tekrardan geliyor. Yalnız bu içeriği çok sevdim. Çok eğlenceli gidiyor. Devam ki.
Üç oldu.
beş oldu lan, <laughs> yalan söyleme.
Doğru mu cidden?
Evet evet doğru.
Bak taktiği Tugay'dan çaldım. Geliyor.
Taş atıyor gibi at oğlum.
Yavaş. Oo bak
Tamam gel buraya.
Yaklaştın.
geliştirebilirsin, güzel. Oy!
Lan ne yaptın?
Oha ama yok.
Her tarafı çalkaladım. Yavaş.
Oo, bak ikidir aynı yere vuruyor.
Ananı avradını. Yavaş Emcik abi.
Şu an sıçtım ben.
Emcik abi.
O aa.
Aa! Ne?
Arkadaşlar cenabet
Ama ya.
Oha oha.
geziyorum.
İnşallah hepsi karpuza denk gelmişti çünkü balon patlama sesi gelmedi.
Evet, Emice arkada duruyorum artık. Oy!
Oo! Çok iyi.
Saplandı bir de ha. Ay, arkadan saplıyordu.
Aa ay.
Aa! Lan bizi vuruyordu.
Duyun ahali cenabet geziyorum.
Sen
Sırada Batuhan var, bakalım. Batuhan senin şapkanı falan da indireceğim.
Hı.
Aa!
Oğlum böyle bahanelere gerek yok.
Dur.
Oğlum.
bir, iki, üç, dört, beş.
Dur.
Bir dakika. Mesnevi'den ders.
Oha, manyak mısın? O kadar dönme.
Oğlum bu hayatta dünya dönüyor. Batuhan dönmüyor çok mu? Evet Batu. Buradan heyecanlı bir vuruş.
Oğlum vuramaz.
Aman Allah'ım.
O yavaş.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum hala yanlış yere atıyorum. Dur bakayım şöyle at. Ha.
Tamam ayarlama yap. Bundan sonra ayarlama yok abi. O neydi Batuhan?
Çok güzel.
Yerde birini gördün galiba.
Tahtayı buldun. Evet, tahtayı buldun.
Solucan avına çıktı.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Biraz daha yukarı at, tahtayı buldun.
Ay, ay. Çok güzel Batuhan. Harika. Vur. Oy.
Lan yavaş.
Bırak. Bırakın beni, vuracağım. Allah vuracağım.
Tamam oğlum burada.
Ya ne olur.
Ananı avradı bak. Lan manyak cam.
Lan ne yapıyorsun?
Nereye gidiyor sana ya?
Oğlum camı vuruyorsun camı.
Camı vuruyor.
Geri zekalı. Oğlum o camı kırsan çok pahalı.
Ne bileyim ya. Al. Oynamayın.
Hakikaten çok riskli oldu bu.
Ve sırada Serkan geliyor. Serkan'ın toplamda dokuz tane bıçağı var.
Serkan dur, bir tane daha kaldı.
Serkan'ın dokuz bıçağı var. Lan!
Serkan yine güvenlik duvarı.
<laughs> Lan bıçak.
üç, iki, bir.
Aa!
<laughs> Atabilirsin.
Bu tarafa mı?
Yok, tam arkana amına
Oğlum
Tam
koyayım.
kaldır bıçağı.
karşına.
Ha tam yerin çok güzel şu an.
Tam yerin çok güzel.
Oy, balona değdi.
Oy, vurdun ama. Çok iyi.
Oo çok bak mavi ikidir yokluyorsun.
Tamam.
Olmadı karşı komşu.
Biraz sola kay.
Komşu da.
Oh my god.
Oy.
Ama ben kendi kendi bacağıma sıkıyorum şu an.
Oy.
Aa, ben aynı puanda.
Oy!
Sakin ol.
Tugay tarif etme!
Oy.
Yeter artık ya!
Arkadaşlar tamamen benim sayemde aldın. Kaç?
Abi şeyler oluyor.
dört puan aldı. Kaç puanın vardı?
Sıfır. <laughs> Şey Gaffur gibi olmuş o.
Yok oğlum Avelel var ya en salakları.
Dıt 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 dıt.
Şey şey.
Dur dur.
<laughs> Mesela.
Bir daha sor.
Arkadaşlar bu arada Emice'nin puanı iki, Batuhan'ın puanı iki, Serkan'ın puanı dört, benim puanım dört toplamda. Bakıyoruz şimdi neler olacak.
Bakıyorsun öyle ama. Kere tek.
Oh!
Ay.
Yemin ediyorum aradan şöyle iki tane bir şey çıktı bak böyleydi.
Ana!
Acıdı mı?
Buradan çıktı.
Acısa da öldürmez.
Acıdı mı? Acısa da öldürme.
Serkan bir tane vuramaz. Tek atabiliyorum ha. Nereye atıyorum arkadaşlar?
Dur. Bu durduğun yönün tam kırk beş derece diagonal açısına atacağım.
Kaç.
Ya ebenin iki.
E
Ortaya dikine.
Ah biraz sağa doğru. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Çok sağ oldu ya.
Şöyle.
Sol sol ama. Sağ diyor, sola atıyor.
Lan oğlum sağa sağa. Ha? Yok sakin ol.
Öyle bir attım ki.
Wow!
Lan ortası boş, biraz sola at, biraz sola. Lan biraz daha sola.
<laughs> Bak şimdi harekete bak, harekete bak.
Zınk götünü kırıyorum.
Ben trolledim bunda.
Emice, balonları senin hamsilerini yemeye çalışan bir köpek balığı gibi düşün.
Ama o da bir balık.
Oğlum hamsinin olduğu suda köpek balığının ne işi var aptal herif.
Tugay ama bak. Bak hakikaten.
Ne bileyim oğlum ya.
Varmış ama bu arada. Batuhan oradan Batuhan böyle yapıyor.
Niyetim ciddi şöyle. Bak niyetim ciddi. Bana topumu böyle <laughs> Lan bıçakları vermedi.
Ben buradayım. Döndürüyoruz Emci'yi.
Tamam tamam eline vereceğiz onu.
Tamam dön de öyle vereyim.
Tamam, benim bıçakları.
Şu an doğru muyum?
Doğrusun.
Ne kadar doğruyum?
O kadar da doğru değil.
Şu kadar.
Emice'nin şu an elinde dokuz tane bıçak var. Herkesin elindeki kendine. <laughs>
Aa, dur bir dakika. Psikolojik.
De hamsi. De hamsi. Hamsi.
Hamsinin üzerine binilmiyor diye biliyordum ben ya.
Bu. Allah Allah.
Ne dedin sen?
Yok yok hamsilere laf etmedi.
Hamsiler hakkında düzgün konuş, senin ağzına sıçarım ben.
Yok yok hamsilere laf etmedi.
Emice bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Bunun hepsini atarsan illaki herkesten daha çok puan kazanacaksın. Bak bu taktiği ben deneyecektim.
Harbi mi?
Taktiğimi ki Emice'ye sattım.
Ay.
dokuz tanesini atıyor, delikanlılık yapıyor gerizekalı.
Ay.
Gerizekalı bak.
Ama <laughs> hiç vuramadı. Ama var ya hepsi patlayabilirdi.
Plağı taktı dönüyor. Evet.
Bu mu?
Delikanlıysan üçlü üçlü at lan. Bunların hepsi salak, gaza geliyorlar hemen bak.
Ee, az bir şey sağında kalıyor. Ona göre şey yap.
Batuhan geliyor.
Sağa doğru atlıyorum ben bunu.
iki, üç tane.
Tamam hadi üç tane. Batuhan geliyor.
Bak harbi diyorum komşu.
Batuhan vuruyor. Aman Allah'ım.
Çok iyi çok iyi ortadan vurdun.
Vuramadı hiçbirini.
Biraz daha biraz daha evet.
Evet.
Sen de düşmeyeceğim.
Delikanlıysan beş at.
Oy.
Evet. Batuhan'dan güzel hareketler.
Aga be.
Aman Allah.
At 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 at.
Adamı hadım ettim.
Oh my god man.
Oo karpuzu yaladı.
Oh yeah. Oh shit.
Yok yok bu çocukta iş yok. Oğlum.
Wow. Çakma yeter lan. Yeter lan. Bazuka.
Onun içi de dolu. Nasıl açacak onu?
Böyle.
Herhalde içine Tugay'ı koyup atacak o.
Yani bazukaya benzer bir bunu gördüm.
Ne var lan bunun içinde? <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar geldik oyunumuzun sonuna. İki tane kolsuz yan yana şu anda. Emice'nin toplamda iki puanı, Batuhan'ın toplamda iki puanı var. Serkan'la biz kurtulduk. Sona kalana biliyorsunuz orada bir tane kimyasal yaptım. O da yemedi.
Dökülmesin, içelim ya, hava soğuk.
Vallahi istersen iç ama.
İçelim mi?
Ben içerim. Ben çıkarsam içerim.
Val Tamam.
İçelim. Enayi lan bu.
Batuhan içeceğim dedi sen.
Ben dökün kanka.
Tamam.
O midem kaldırmaz onu.
Dört tane Emice'de var şimdi bıçak. Dört tane de Batuhan'da var. Ben ismini söylediğim kişiler bıçağı atacak. Herkesin hedefi doğru. Batuhan at. Altın gol bu arada, onu da söyleyeyim, altın gol.
Vuramadı.
Yani birinciyi patlatan hemen bitiriyor oyunu. Sıra Emice'de. Emice geliyor.
Oo! Emice kazandı.
Yes be! Yes be! Attım be!
Emice.
Attım be!
Ama olmaz.
Ne yaptı?
Emice kazandı.
Kudumuna ya.
Dur dur. Bak benim tavsiyem içme.
Tamam var ya, ben içeceğim.
Tamam içeceğim dedi. Şimdi Batuhan cezasına geçmeden önce bununla bir alıştırma yapalım değil mi?
Hop.
Oy.
Oy, suyu aktı.
Hocam bir dilim alabilir miyim?
Allah avradını. Yalnız bunlar helal olsun karpuza. Ama şuraları ulumuş yani. Bunu hayvanlar bile yiyemez abi şu an.
Abi baksana lan şey kurtlanmış anasını satayım.
Sarı sarı yani. Salak.
Tugi.
Ay. Aa o kelek miymiş o? İçine öyle beyaz beyaz.
Son kez bunu da buraya saplıyorum. Şimdi Batuhan'ın cezasına gidiyoruz arkadaşlar.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Yeter yeter. Bana giren girdi. Bana giren hepimize girdi.
Tövbe tövbe.
Batuhan'ın cezasına geldik. Batuhan bak emin misin? Bunun içerisinde şuraya bak, gel sen de Kerim burayı çek.
Kanka ben... Bunlar mı var bunun içinde?
Bütün her şey var bu arada, her şey. Üstüne dökeceğiz yani.
Yani burada bu kadar şey olmasaydı be.
Ha bir de acılı. Allah razı olsun. Bir bu eksikti.
Oğlum acılı şalgam da koyduk lan.
Şimdi o böyle aktığı zaman ensenden aşağı
Arkadaşlar fazla şey yapmıyorsunuz. İçiyor musun, döküyor muyuz?
onu öyle içemezsin.
Oh.
Ay.
Emice Allah'ını seversen şunu bir şey yapsan, bir koklasan.
Lan oğlum dur.
Ben başka hiçbir şey demiyorum. Bak içiyorum.
üç saniyem var. üç saniye içerisinde bir dakika.
Bir saniye. Oğlum öyle kuru kuru içilmez o.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
İçeceğim.
Her şey mübah.
üç saniye içerisinde içtin, içtin, içmedin dökerim.
Tamam.
üç. <laughs>
Ay. Bak ketçap gidiyor şuradan.
Allah senin belanı versin. Senin gibi kuzenim olmasın ya.
Harbi Allah belanı versin.
Nasıl bir şey biliyor musunuz mu? Meyve suyu ama acılı. Bak. Bak şu an çok değişik duygular içerisindeyim.
Yeni... Gel tamam. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Hala kavga ediyorlar orada.
Gel.
Bu videonun devamını isterseniz dediğim gibi güzel bir like'ınızı alırız.
Çekeceksiniz abi.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri
Çekeceksiniz abi.
Bir dakika.
açmayı unutmayın. Lan susun!
Holosko. Holosko.
Hayır ulti açtı bu.
Hoş. Hoş.